Hepsi gidecek, gerekirse zorla.
Irkçılık diye bir siyaset olmaz. Türkiye'nin göçmen sorunu üzerinden gerginlik oluşturmaya çalışan bir ekip var.
Ben vatandaş burada. Vatandaş oldun mu? Evet. Bir gösterir misin kardeşim? O silah taşıma ruhsatın da var.
Türkiye'nin bir göçmen politikası problemi var. Üç tür yabancıdan bahsediyoruz. Birisi bu Suriyeli sığınmacılar. Evet. İkincisi ve şu anda toplumu en rahatsız edeni sınırların kevgire dönmüş olması. Evet. Üçüncüsü bir de parasıyla gelip burada ev alıp vatandaşlık alanlar var. Şimdi bu üç mesele, bu üç grup birbirinden ayrı. Hiçbir ülkenin vatandaşı kendi ülkesinin sınırlarının kevgire dönmesine, böyle düzensiz bir biçimde göçmenlerin yürüye yürüye geçip bir de video çekerek bunları yayınlamasına falan müsaade etmez. Bundan rahatsızlık duymayanın aklından şüphe ederim. Çıkıp toplumda bütün yabancılara düşmanlaştıran, bunun üzerinden bir siyaset kurgulayan bir akıl var. Tehlikeli olan şey bu. Neden bu ülke 250 bin dolar gibi komik bir rakama vatandaşlık veriyor? Bunun üzerinden mahzun olanlara, mağdur olanlara karşı bir düşmanlık geliştirilemez. Bunun siyaseti olmaz. Toplumda böyle bir hassasiyet var diye bu kurgulanıp yeni bir siyasi partinin kaldırıcı haline getirilemez. Memlekete öğrenci olarak gelmiş insan saldırıya uğruyor hocam. Bu anormal geliyor bana. Ben buna karşıyım ve bunun çok riskli olduğunu düşünüyorum. Bunun kaldırılabilir bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ümit Özdağ çıkıp deseydi ki neden bu ülkenin şerefli pasaportunu 250 bin dolara satıyorsun? Ben onunla aynı noktada olurdum. Eğer Sayın Özdağ deseydi ki sen bu sınırı niye korumuyorsun? Ben o noktada onun yanında olurdum. Hepimizin sorgulaması gereken şey şu. Son 5-6 yıl içerisinde Türkiye'deki göçmen sayısı bu kadar artarken biz Avrupa Birliği ile yürüttüğümüz süreci niye sonlandıramadık? 2016 yılında Avrupa Birliği ile vardığımız mutabakatın neden işlerlik kazanmadığını konuşalım. Neden tam bu anlaşma yapıldıktan sonra Ahmet Davutoğlu'nun tasfiye edildiğini konuşalım. Mahzunların mağdurları da dahil ederek bir yabancı düşmanlığı üzerinden bir siyasi partiyi yürütmek. 11'de İçişleri Bakanlığı'nın önünde erkek sen gel nasıl bir laf ya? Bu ülke bu üsluptan ne kazanacak?